Kadehimi Rena'nın gelişinin şerefine kaldırıyorum. Aramıza hoş geldin Rena.
Prost, böyle güzel bir hanımın aramıza katılması şerefine.
Şerefe.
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 À la vôtre. Herkese çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir karşılama beklemiyordum doğrusu.
Artık Rena'nın Paris'e dönmesini istemiyoruz değil mi abi?
Tabii. Neden isteyelim? Rena'nın mütevazı hayatlarımıza renk katacağı aşikar.
<laughs> Renklendirmek benim işim mon amour.
Ona ne şüphe.
Şımartıyorsunuz ama beni. Zaten dönmeyi düşünmüyorum. Bir atölye bulup Adana'da kök salmayı arzu ediyorum.
Bizim çiftlikte sana münasip bir atölye ayarlayabiliriz. Bir sürü yerimiz var değil mi?
Mersi. Çok naziksin şekerim. Ama Muzaffer atölye için çok para ister benden. Ödeyebilir miyim bilmem.
Orası kolay canım. Abimin bir portresini yaparsın, ödeşirsiniz.
<laughs> Lafım olur canım. Çiftlikte istediğin yeri seçebilirsin Rena. Değil mi sevgilim?
Sen nasıl uygun gördüysen tabii.
Maksat sanata hizmet. Ne demiş Gazi Mustafa Kemal? Milletvekili, bakan, hatta cumhurbaşkanı bile olabilirsiniz. Lakin sanatçı asla.
Çok doğru. Avrupa'da sanata ve sanatkara verilen ehemmiyet ne yazık ki ülkemizde pek kafi değil.
Paris'te yaşamış bir sanatkar olarak siz ne düşünüyorsunuz?
Böyle güzel dostların arasında olduktan sonra hayat merve. <laughs>
O zaman kadehimizi sanata ve dostluğa kaldıralım.
Şerefe. Şerefe.
Kemal?
Muhsin Usta. Ustacığım. Nasılsın usta, iyi misin?
İyi. Sen? Sen nasılsın evlat?
Nasıl olayım usta? E işte. Çay içer misin usta?
Olur.
Bize iki çay.
Ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım usta? Bekliyorum. Eğlencedeler.
Düzenin adaleti bu. Kimi senin gibi ekmeğinin derdinde, kimi eğlencenin. Senin derdin katmerli tabii. Güllü içeride olunca. Ama bunu sen istedin Kemal. Kendini bu hale sen soktun.
Haklısın usta. Ne yaptıysam kendime yaptım. Ama aldım dersim.
Neyse. Olan olmuş.
Yakında ayrılacağım.
Zararın neresinden dönülürse kârdır.
Ama yerime birini bulmam lazım. Var mı bildiğin biri usta?
Şoför. Şoför, şoför. Var.
Var mı?
Var. Fabrikadan ayrılmış bir çocuk.
Kurtar beni şu azaptan usta. Bir an önce gideyim şu çiftlikten.
Merak etme. En kısa sürede buluştururum sizi.
Sağ olasın usta. Sağ olasın. Çaylar da geldi.
Sağ ol evlat.
Sağ olasın.
Amour. Ah, onsuz hayat olmaz tabii. C'est la vie.
C'est la vie. C'est la vie.
C'est la vie.
C'est la vie. C'est la vie.
Ah amour, tout est bien qui finit bien.
Aşk için ne dedi?
Yeter ki sonu iyi bitsin dedi.
Niye Fransızca söylüyor? Türkçe bilmiyor mu?
Bazı sözler için Türkçe yetersiz kalıyor mon amour.
Neden böyle dargın oturuyorsunuz? Bir şey mi oldu Serap Hanım?
Serap mı? Güllü değil miydiniz siz?
Değilim. Serap artık benim adım.
İsim değiştirince insan da değişebiliyor mu? Bu kadar kolay mı? Şimdi ben adımı Brigitte yapsam Fransız olur muyum dersiniz? <laughs>
Birazdan kalkarız istersen.
Yarım bıraktığımız meseleyi tamamlamayacak mıyız?
Neden bahsediyorsun sen?
Evlilikten. Evlen benimle Halide.
Oturabilir miyiz artık?
Ama şarkı daha bitmedi ki.
Dansı yarım bıraktınız.
Sanırım teklifimin üstüne Halide Hanım'ın dizlerinin bağı çözüldü.
Ne teklifi?
Eğer Muzaffer Bey de tasdik ederse evlilik teklifi.
Hayırlı olsun Halideciğim.
Tebrik ederim.
Saadetler dilerim.
Durun canım. Siz de hemen evlendiriverdiniz beni. Kabul ettiğimi nereden çıkardınız?
Tabii kız evi naz evi.
Ha, ama fazla naz da aşık usandırır. Öyle değil mi Nerimancığım?
O aşıklar kendileri bilirler o vakit.
Bir dansa olacak iş mi canım? Böyle kolay değil bu işler. Selim Bey yaptıklarının cezasını ödesin önce.
Ben cezamı çekmeye razıyım. İdam değilse tabii.
2-3 saat kalacağım. Sonra gelip beni alırsın.
Peki Halide Hanım. Halide Hanım. Yerime bir şoför buldum. Onunla görüşmeye gideceğim şimdi.
Âlâ.
Selamun aleyküm ağalar. Aleykümselam. Deryada gemilerin battı Abdül. Ne bu surat?
Gemilerim değil de böyle giderse yakında kahve batacak galiba. Ah ulan Berber Reşit. Yaktın beni be.
Tasa etme. Yakında boş yer göremezsin. Irgatların hepsi işçi parkında aç sefil oturuyor. Traktörler gelmeye başladı ya.
Daha da gelecek diyorlar.
O kadar işsiz nereye gidecek? Kayfeye.
Abdüle iyi de bu insanların hali ne olacak?
Marşal yardımıyla gelmiş o soyka traktörler.
Sayesinde memleket kalkınacak işte. Traktörler çabucak işi bitirecekmiş.
Irgatlar ne iş yapacak o vakit?
Onlar da başka iş bulacak.
Başka iş mi var?
Hükümet yeni iş açmazsa ırgatlar nereden iş bulacak?
Artık hükümetler değil, şahıslar iş açacak.
Muzaffer Bey'in işi gücü yok da onu mu düşünecek?
Düşünmez. O cebine girecek paraya bakar ancak.
Cırlavık gibi ötmeye başladın yine. Dayın duyarsa dediklerini.
Duyarsa duysun kabak. Haksızlığa karşı duracaksın arkadaş. İnsanın emeğiyle ekmeğiyle oynamak yazık günah değil mi? Hem de en büyük günah.
Fetva vermek sana mı kaldı? Ha? Bu senin meselen mi?
He kabak, benim meselem.
Traktör kötü bir şey değil arkadaşlar. Makineleşme olacak halde. Bunu engelleyemezsiniz.
He, yolu yok diyorsun yani.
Var. Koyun gibi davranmamak, uyanık olmak, ırgatlarla işçilerin birleşmesi lazım. Haklarımızı birlikte aramalıyız. Teşkilatlanarak, sendikalara girerek. Yol bu. Yoksa hiçbir patron getirip kendiliğinden hakkınızı vermez. Hak verilmez. Alınır.
Ya komünist komünist konuşma. İşinden de olacağım. Başını belaya sokma.
Ya kardeşim komünist olmayacaksın. Ama başın belaya girecekse de girecek arkadaş. Öyle değil mi dayı?
Öyledir.
Bu Muzaffer Dinç Aslan sizin gözünüzü amma korkutmuş ha.
Ya siz kendi tarlalarınızda ırgat gibi çalışmıyorsunuz mu? Ha? Karnınızın gurultusu dinliyor mu kardeşim?
Eren.
Kabak. Ya kardeşim, ırgata gelince taşlı pilav, kendine gelince kaçtı. Oh, ne ala memleket. Muzaffer Dinç Aslan'ın sofrasından artanla 5 tane köy doyar be. Yanlış mı konuşuyorum dayı ben?
Öyledir.
Ha?
Ha!
Ne oldu?
Unuttuk.
Neyi?
Ya şeyi seyredecektik. Unuttuk işte onu.
Neyi seyredecek?
Ya gel ben sana yolda anlatırım.
Kabak bir şey konuşuyorum.
Ya gel anlatacağım sana.
Kabak Adamlar bir şey konuşuyor.
Yürü. Yürü.
Çıkartmışlar.
Yürü, yürü.
Getiriyorum.
Yürü, yürü.
Gördün değil mi farkımızı? İktidara geleli ne kadar oldu, yapılanlara bak.
Hadi canım, kendinize yormayın hemen. Aldığınız yardımlarla geldi bunlar.
O yardım biz varız diye gelmedi mi?
Kim bilir o yardımlar karşılığı neler isteyecek Birleşik Devletler bizden.
Kuruntu bunlar azizim, kuruntu.
Bu vatanı sahipsiz mi sandın Zekai? Satmaya kalkan karşısında bizi bulur.
Ona şüphem yok zaten Muzaffer ama... Bilirsin bu işler hep el altından yürür. İnşallah haberimiz olur da karşı çıkarız.
Beyler, vakit politika vakti mi? Tarihi bir gündeyiz. Keyfini çıkarın. Bakın, bu topraklar ve bu makinelerle artık Muzaffer Dinç Aslan'ı kimse durduramaz.
Traktörleri işlerken de görelim mi?
Görelim tabii.
Onun için gelmedik mi zaten?
Yasin Ağa. Hadi gidelim. Peki efendim. Hadi.
Kız Gülizar, bu kadar motor varken artık Yasin Ağa ırgatlarla uğraşmaz he, değil mi?
Ortada ırgat kalmayınca onun çitçi başlığı ne işe yarayacak? Onu da tedavülden kaldırmasınlar.
Yoksa hep acımızdan ölürüz. O zaman gider bu traktörleri taşlayak tarladan çıkarak.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.